Tavuk, pilav, çorba. Manisa'da vatani görevini yapan askerlerin menüsü böyleydi. Yemeğin ardından askerlerde karın ağrısı ve bulantı başladı. Hepsi tek tek hastanenin yolunu tutunca acil servis kışlaya döndü.
Sedyeler dolunca silah arkadaşları koltuklara uzandı. 250 asker akşam yemeğinden zehirlendi. Acil servis kışlaya döndü. Manisa'da 1. Piyade Eğitim Tabur Komutanlığı'nın akşam yemeğinde tavuk, pilav ve çorba menüsü vardı. O yemekleri yiyen askerler rahatsızlandı. Hepsinde aynı şikayet vardı. Karın ağrısı, kusma ve bulantı. Askerler önce kışlanın revirine, ardından da hastaneye kaldırıldı. Yedikleri yemekten zehirlenmişlerdi. Ne acil serviste boş sedye ne de bekleme salonunda boş sandalye kaldı. Serum bağlanan askerler tedavilerinin ardından tekrar kışlaya döndü. Askerleri akşam yemeğindeki tavuğun zehirlediği ihtimali üzerinde duruluyor. Acil servisi kışlaya çeviren bozuk gıda neydi sorusunun kesin yanıtını bulmak için başlatılan inceleme sürüyor.